Merhaba arkadaşlar, NX eğitimlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kesme parametrelerini görmüştük cutting parameter kısmından. Şimdi şuradaki cutting parameter kısmını, şimdi non-cutting moves'lardan bahsedeceğim. Şimdi non-cutting moves'lardan önce takım yolu analizinden bahsedeyim size. Yani buradaki takım yolunun iyi bir takım yolu olup olmadığını ilk başta nasıl anlıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ben follow part'ı seçtim ve dedim ki 2-2 işle, yan adım olarak %70 verdim. Hesapla diyorum, bakın şu şekilde. Şimdi dilerseniz buradaki renklerin ne anlama geldiğinden bahsedelim. Şimdi burada çiyan rengi dediğimiz açık mavi gördüğümüz çizgiler, bunlar kesme hareketleri, yani talaş kaldırırken ki çizgilerimiz. Burada sarı olarak gördüğümüz hareketler bizim parçaya çıkış, parçadan çıkış, pardon, parçaya giriş renklerimiz. Yani ilk talaş kaldırmaya başlarkenki hareketler, parçaya giriş hareketi. Şurada görmüş olduğunuz açık pembe veya beyaza da benziyor. Bu renkteki takım yollar ise parçadan çıkışı ifade ediyor. Şuradaki sarı diyorum, mavi olanlar parçadan uzaklaşma ve yaklaşma kısmını temsil ediyor. Kırmızı gördüğümüz takım yolları ise belli bir mesafede clearance'dan, yani güvenlik düzleminden belli bir lokasyona giderken ki transfer hareketleri. Yani belli bir bu noktadan diğer noktaya geçerken ki takım yolu görseli. Bir de burada çok nadir, ender gözüken şu yeşiller var arkadaşlar. Bunlar da yan adım hareketlerimiz. Biz işleme yaparken olabildiğince kesme dışı hareketlerin az olmasını tercih etmemiz gerekiyor. Yani olabildiğince burada işleme stratejimize göre ne kadar az iniş kalkış olursa o kadar kısa süreli ve düzgün bir takım yolu elde etmiş oluyoruz aslında. Şimdi burada baktığınız zaman parça geometrisine göre işlendiği için bu parça, burada çok fazla iniş kalkış var. Burada mesela bu iniş kalkışları azaltmanın yöntemleri var. Örneğin bunlardan ilki mesela şuradaki Open Passes kısmının Alternate Cut Direction olarak seçersek biraz daha iniş kalkışlarının azaldığını göreceğiz. Biraz daha azaldı sanki. Evet. Gördüğünüz gibi. Değişik değişik yöntemler var. Şimdi biz tabi buradaki Renklerle ilgili düzenleme yapabiliyor muyuz? Tabii ki yapabiliyoruz. Yani ben burada istersem bu renklerin ne anlama geldiğini şuradan Options kısmından bakın, Edit Display diye bir bölüm var. Burayı tıkladığınızda şurada Path Display Colors seçeneği var. Burayı tıkladığınızda burada hangi çizgi renginin ne anlama geldiğini aslında gösteriyor bize. Kırmızı olan Rapid, yani kesme dışı hareketlerdeki transfer geçişlerde kullanılan hareket. Yani G0 hareketi, öyle söyleyeyim. Mavi gördüklerimiz gene approach, yani parçaya yaklaşma ve uzaklaşma hareketleri. Engage sarı giriş hareketi. Aynı zamanda buradaki retract diye çıkış hareketimiz var. Bu daha önce bahsettiğim şu renk olanlar. Sanırım çok açık pembe bu galiba. First cut ve cut kesme hareketleri yine cyan renginde, cyan dediğimiz renkte. Aynı zamanda da burada step over, yani yan adım, yana kayma adımlarıyla ilgili de bu yeşil olan takım yolları görebiliyorsunuz. Burada arzu edersek biz değişiklik yapabiliriz. Örneğin rapid için bakın ben farklı bir örnek vermek gerekirse diyelim ki şöyle bir tane uygulama yapalım. Ben mesela diyorum ki rapid hareketlerde ben bu renk olmasını istiyorum. Seçtim. OK diyeceğim. Tekrar hesaplatalım bakın. Gördüğünüz gibi direkt benim tanımlamış olduğum renk oldu. Ama çok fazla hani bunun oynanmasına gerek yok aslında. Yani burada varsayılan renklerin bir kere ne olduğunu anladıktan sonra zaten ne olacak? Siz farklı bir yerde gördüğünüzde de takım yoluyla ilgili fikriniz oluşacak. Şimdi ben mesela follow periphery seçiyorum bakın. Hesapla dediğimde gördüğünüz gibi burada transfer, geçiş ve iniş kalkışlar çok daha az olduğu için daha güzel bir takım yolu olduğunu ifade edebiliriz aslında bu takım yolu için. Şurada bir iki tane geçiş var. Bunlar da zaten parça geometrisine göre normal kabul edilebilir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde takım yoluna bakıp hangilerinin kesme hareketi, hangilerinin kesme dışı hareketleri yani olduğunu anlayabiliyorsunuz. Burada takım yolu hani daha çok boşta mı geziyor yoksa talaş kaldırarak mı hareket edip etmediğini direkt bakınca anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim amacımız, yani daha doğrusu elde etmek istediğimiz takım yolu olabildiğince az iniş kalkış ve kesme dışı hareketlerin olduğu, takımın sürekli talaşta kalabildiği takım yollarıdır. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani Buradaki takım yollarındaki renklerin de ne anlama geldiğini öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda da artık kesme dışı hareketlere girerek buradaki boşta olan hareketleri nasıl azaltırız, neler yaparız bunlara değineceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.